Evet, şu an Kırgızistan'ın bir köyünde, Bostan köyündeyiz. Burada bir toya denk geldik. Şu an damat evinde bir yemek veriliyor. Ve insanlar hediyeler getiriyorlar. Bugün bu şekildeymiş. Damat evinde yemek veriliyormuş ve hediyeler alınıyormuş. Sonrasında bir gelin alma yapılıyor. O gelin alma ile birlikte de akşamında toy yapılıyor. Ama onun bir gün öncesinde bir çeyiz serme yapılıyormuş. Oraya da gidersek mutlaka göstereceğim. Ama burada verilen yemeği de göstermek istiyorum. Evet, yemekler bu şekilde odalarda. Birden fazla oda var burada. 1, 2, 3 tane oda var. Ve şöyle göstereyim. Genelde ekmek, kuru yemiş, karpuz, kavun ve diğer meyvelerden oluşuyor. Dua ile başlıyor, dua ile bitiyor yemekler. Sonrasında da zaten gün bitmiş oluyor. Bugünün asıl amacı dua almakmış. Yemek verip erkek evinin yemek vermesi ve onlardan karşılığında dua almasıyla gün bitiyor. Evet, görüşmek dileğiyle.